Merhabalar sevgili gönül dostları. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyiz ve yepyeni bir haftada özellikle şimdi önce burçlar içerisinde olan sevgili terazi ve sevgili oğlaklara bakacağız. Bu yeni haftada neler yaşayacaklar? Hayatlarının hangi alanlarında özellikle bize gösterilmesi gereken, anlatılması gereken, uyarılması gereken konular varsa bunlarla da ilgili detaylı bilgi aktarıyor olacağım açılımlarda size. Ve kanala yeni gelenler hoş geldiniz sizler de. Lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı, yanındaki zil işaretini de açmayı unutmayın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Sizler de kendi hayatınızla ilgili merak ettiğiniz alanlarla açılım yaptırmak istiyorsanız bakımlar için profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir, seanslarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Tokyo'dan hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Evet, bakalım şimdi özellikle sevgili terazilerle başlayalım. Bu yeni hafta sevgili terazilere neler getirecek? Kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre lütfen izleyiniz. Sevdiklerinizle, dostlarınızla, burcunu bildiğiniz kişilerle de kanalımın videolarımı lütfen paylaşınız. Alvar rengisini kucakladığınız için teşekkür ederim. Açılımlarım takipçilerime ve iz bırakanlara niyetlidir bu arada. Evet. Sevgili terazi. Enteresan bir hafta. Bakalım sana hangi enerjiler var. Şimdi ilk düşen kartımızla başlayacağız. Öğrenmen gereken bazı konular olduğu gösteriliyor. Bu hafta içerisinde açıkçası bilgi edinilmesi gereken ve kendi bilgini tecrübe etmen gereken konular olacak. Teste tabi tutulabilirsin, bir teste bir sınava girebilirsin ya da sen belki yeni bir kitaba ya da yeni bir eğitime başlayabilirsin. İlgi çektiği yazarlarla ilgilenmek, edebi eserlerle ilgilenmek, bu alanda ilgi alanı içerisinde belki bir yerlere müzeyi ya da işte konserlere katılmak gibi durumları olabilir. Sanat aktiviteleri hayatına gelebilir görünüyor. Ama özellikle eğitim, yeni bir bilgi, yeni bir kitaba başlamak ya da yazmak senin için olabilir. Bunu da eğer hayal ediyorsan bununla da ilgili bir enerji sana akacak. Şimdi özellikle burada da diyor ki, şimdi hayatın bana sunmuş olduğu bazı yetenekler var. Sen de bunları kullanmak için ışığını yansıtacaksın. Yani edindiğin bilgiyi başkalarıyla paylaşacaksın. Deneyimlerini başkalarıyla paylaşacaksın. Çalışma ekibin olabilir bu ya da kendi özel hayatında kalbindeki ışığı yansıtmak anlamına da gelebilir. Kendi yolumu aydınlatıyorum ama senin yolunu da aydınlatabilirim diyebilirsin partnerine ya da partneri olarak düşündüğün kişiye olabilir. Evet.
Bakalım. Bir diğer kartımızda diyor ki, çok cesur enerjiler içerisindeyim. Hayatımla ilgili ataklar yapmak üzereyim, girişimler yapmak üzereyim ve artık korkusuz enerjiler içerisindeyim. Çekindiğim ve ürktüğüm bazı durumlar olmuş olabilir hayatımda ama onlar tabii ki geçmişte kaldı. Şimdi varsa var, yoksa yok benim için deyip yeni haftada sen de çok cesur enerjilerle açıkçası kendi ideallerin ya da yapmak istediklerinle ilgili harekete geçeceksin. Burada daha böyle kendini bilgi anlamında kuşanacaksın ya, daha güçlü hissedeceksin. Mesela bir şeyleri bilerek adım atmak anlamında, emin olarak adım atmak anlamında heyecanlar yaşıyor olacaksın ama daha cesur olacaksın. Bildiğin için bazı alanlarda da korkunu yenmiş olabilirsin bu enerjiler içerisinde. Şimdi bilgi edindin, tecrübe edindin, deneyim edindin, korkularını yendin, yeni bir şeye başladın ve bununla birlikte cesur enerjilerle bu kararı verdin. Bolluk, bereket, şans seninle birlikte. Servet konusu seninle birlikte, bir miras kalabilir. Maaşlarda yükselme olabilir. Bir şekilde zengin eş konumu getirebilir bazılarınıza. Bazılarınız için ise daha böyle sevdiğine zengin davranmak, onu hediyelere boğmak anlamına da gelebilir bazılarınız için görünüyor. Rahat ve konfor seninle birlikteyken aslında sana sunulan nimetin farkına varmak olabilir senin açından. Yani şanslı bir açı içerisindesin. Eğer bunu düzgün şekilde görürsen, değerlendirirsen ne ala bu hafta bu şanslı açı seninle maddi anlamda da birlikte olacak. Terfi de alma olasılığın var. Çok güzel bir işe de yerleşebilirsin istiyorsan ve arıyorsan bu neticede. Ya da dediğim gibi bazılarınız için zengin eş konumunu da getirme durumu var. Bir diğer destemize bakalım. Ve bazı teraziler için bu aslına bakacak ailesel zenginliği de getirebilir. Mesela bir çocuğunuz daha olabilir. Sayı artabilir ve zenginleşebilirsiniz o anlamda da. Ya da belki de kendi bireysel üreticiliğin anlamında da zenginlik kazanabilirsin. Hani duygularının fakirleştiği alanı zenginleştirmek gibi diyebiliriz. <clears throat> Evet, iki kart düştü. Hayatımda ilerlemeyen bazı durumlar söz konusu. Bir yere geliyor tıkanıyor, orada kalıyor. Bir yere geliyor, orada tıkanıyor, kalıyor. Ama şimdi geçmişten bir şans elime geçmiş olabilir mi acaba benim bu hafta? Ve geçmişte bunu değerlendirememiştim. Şimdi değerlendireyim. Başlangıçlar haftası sizin için açıkçası. İlerlemeyen konular, tıkanan durumlarla ilgili olarak bir başlangıç yapmalıyım. Artık ben bu işe bir el atmalıyım diyeceksiniz.
İstek enerjileri içerisinde olup hafif de öfkelenme enerjileri var. Orada biraz sakin kalalım. Diyebilirsiniz ki bazı şeyler, bazı kurallar var hayatımda. Benim de yapmak istediklerim var deyip sınırlarınızı bazı kişilere çizeceksiniz. Artık kendi hayatımla ilgili başlangıç yapmak istiyorum diyeceksiniz. Bir şeyin farkına varacaksınız, uyanış yaşayacaksınız. Bir şey neden ileri gitmiyor hayatınızda? İşte bunu bu hafta anlıyor olacaksınız. Hayallerinizle birliktesiniz aslında bakacak olursanız belli bir zamandır hayalini kurduğunuz durum, düşünce neyse artık belki kariyer, belki aşk. Hayatınızda bu anlamda başlangıç, uyanış, adım atma ve hayale bir adım daha yaklaşma eylemleri içerisinde olacak. Çok hızlı gelişim olacak. Bir anda kendini göstereceksin. Ben buradayım. Şimdi ilerleteceksin o konuyu. Aşk hayatında mı tıkanma yaşadın? Bunu ilerleteceksin. İş hayatında mı tıkanma yaşadın? Bunu ilerleteceksin. Hızlı ve ani gelişmeler, geçmişten bir sevgilinin kapınızı çalması ya da geçmiş bir işin size tekrar geri dönmesi ya da kaçırılan bir fırsatın tekrar ayağa gelmesi gibi bir durum söz konusu olabilir görünüyor. Siz de bu anlamda aslında bir efekt olacak sizin hayatınızda bu. Bir kelebek etkisi olabilir. Birisi sizde bunu uyandırabilir ve siz uyanışa geçtikten sonra ne duruyorum durduğum yerde, harekete geçmeliyim. Neyi bekliyorum ki ben? Aşk hayatımı ilerletmek, iş hayatımı ilerletmek, kariyerimi ilerletmek için deyip atağa geçeceksiniz açıkçası. Evet, çok güzel enerjiler var. Uyanışlar haftası, bilgiyle donanma, ışığı yansıtma ve başlangıçlarla birlikte zenginliğin gelmesi. Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler. Evet, bu haftaki yaşayacağınız enerjiler bu şekilde. Sizler de lütfen burcunu bildiğiniz arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşınız bu arada. Ne diyoruz, ezberledik artık. Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle mutlu, huzurlu, zenginlik içerisinde bilgiyle donandığınız ve gerçekten bir şeylerin neden olmadığının farkına vardığınız bir hafta yaşamanız dileğiyle diyorum. Ve diyorum ki kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste. Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, ay burcu oğlak olanlar, bakalım sizler bu yepyeni hafta içerisinde neler yaşayacaksınız? Hangi enerjiler etrafınızda dolaşırken hayat sizi hangi alanda hadi yürü bakalım, koş bakalıma getirecek? Lütfen videoya odaklanınız ve uyumlanınız. Burcunu bildiğiniz arkadaşlarınızla da paylaşınız. Buraya kadar geldiyseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanala abone olun. Yanındaki de zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olalım. Ve beğeni yorumları da videoya eklemeyi unutmayınız.
Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar bu yepyeni haftada acaba neler yaşayacaklar? Hayat onlara hangi alanda hangi göz kırpmaları yapacak? Ya da artık Plüton Kova'ya geçtiği için sen bir özgür enerjiyle nelere başlayacaksın? Bakalım göreceğiz. Sevgili Oğlaklar, lütfen güvendiğiniz kişilere dikkat edin, olur mu? Bir ihanetle, bir kıskançlık enerjileri içerisinde kalabileceğiniz görünüyor. Beklenmediğiniz bir şekilde aslında sizi kıskanan bir kişinin ayağınızı kaydırmaya çalışması olabilir. Ya da sizi kıskanan bir kişi size zarar vermeye çalışabilir. Bir şekilde etrafınızda hiç fark etmediğiniz bir düşmanla da çevrili olabilirsiniz açıkçası. Lütfen tehlike konularına biraz dikkat edelim. Böyle biraz tabii siz insanlara karşı fazlasıyla mesafelisiniz ama sanki birileri sizin için tehlike teşkil ediyor gibi görünüyor açıkçası. Buna bir dikkat edelim lütfen. Beklenmeyen bir ihanetle karşılaşma durumu yaşama olasılığınız var. Şimdi diyorsun ki, şimdi bu beklenmeyen ihanet ya da durumla karşılaştıktan sonra diyorsun ki bir kesin karar alıyorum hayatımda ve ben bu kesin kararı güven unsurlarına dayanarak alıyorum. Güvendiğim kişiyle özellikle yola çıkacağım, ilerleyeceğim. Güvendiğim işi yapacağım. Kendimi güvende hissettiğim işi yapacağım diyeceksin. Akıl, güven ve özellikle de kendine has inancınla birlikte bazı kişilerle açıkçası birazcık böyle restleşme durumu yaşayabilirsiniz ve diyebilirsiniz ki ben artık kararımı verdim. Kendi hayatımda ne yapmak istediğimden de eminim. Benim için güvenli sularda yüzmek ve güvendiğim insanla yola devam etmek önemli. Çünkü ben bir ihanet yaşadım. İşte bir yaşayacaksınız. Ondan sonra diyeceksiniz ki güvenmediğim hiçbir işte yokum artık ben diyeceksiniz. Güzel bir başlangıç olacak sizin açınızdan açıkçası. Beklenen beklenmeyen yerlerden bir maddi gelir elde etme, bir anda destek görme, bir anda paranızın çoğalması, yatırımınızın değer kazanması, maddi kazancınızda bir artış ya da herhangi bir yerden beklenmeyen bir paranın size gelişi, verdiğiniz bir paranın geri dönüşü de olabilir bu tabii ki. Bir şekilde hayatınıza akacak gelecek bir destek olacak açıkçası, sizin bir yaranıza merhem olacağını da görüyorum burada. Cesur enerjilerle paraya doğru da ilerleyeceksiniz. Bu para elinize gelecek. Bir yerden gelen bir parayı başka bir yerde değerlendirmek gibi bir yatırım gibi bir şey de olabilir hayatınız açısından. Cesur enerjilerle yola devam ediyorsunuz.
Size ihanet edenlerle sayfaları kapatıyorsunuz. Güven unsuru teşkil eden her şeye varım var diyorsunuz artık, böyle varım var benim için, yoksa yok diyeceksiniz. Ve diyeceksiniz ki evet, yeni bir şeye başlıyorum. Bu yeni bir şeyden korkmuyorum. Cesaretimi topladım ve tekrardan güvenebilirim diyorsunuz açıkçası. Yeni bir oluşumun içerisine girdiğiniz besbelli sizin açınızdan, duygularınızda da böyle eminlik var açıkçası. Güzel. Şimdi kendinizi fazla yalnız hissediyor olabilirsiniz. Bu sizin doğanızda var ama bu yalnızlık da son bulabilir görünüyor. Bakalım. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlak. Bir diğer destem şimdi senin için farklı detaylar gösterecek mi? Evet. Bazılarınız için anne ile iletişim, anne kalp konularının gündeme gelmesi, anneye karşı duyulan sevgi ve ilgi ya da özlem konusu, bir şekilde annenin elindeki paranın size olan faydası durumu olabilir ya da annenizin parasını düşünmek gibi konular hayatınıza akıp gelebilir. Bir kısmınız için de banka ve sigortacılık konusu gündeme gelirken bir kısmınız için avukatlık konular gündeme gelecek ama sevgi ve maddi anlamda daha tutarlı davranışlar içerisine gireceğiniz, dediğim gibi bazı insanlara belki de res çekeceğiniz, soğuk davranacağınız, kendinizi biraz soyutlayacağınız bir hafta başlangıcı olarak görünüyor. Hani düşünceli tavırlar içerisinde hareket edeceksiniz. Yeni bir yola çıkıyorsun dedim ya. Yepyeni bir yola çıkıyorum. Bu bir flört olabilir, aşk hikayesi olabilir. Şimdi korkma, yola devam et ama ayaklarını yere sağlam basarak devam et. Bu yeni olgu içerisinde ayakların yerden kesilecek ve aşk olgusu seni saracak görünüyor. Ama bununla birlikte de ilerlemekten de kendini alamayacaksın bir anlamda. Karşı koyma enerjiye devam et ama sağlam adımlarla. Eğitim konuları hayatınıza gelebilir. Merak ettiğiniz bir konuyla ilgili bir eğitime katılabilir ya da bilgi alabilir. Buna göre belki bir iş sektörü geliştirebilirsiniz. Bazılarınız için ise yeni bir okula başlamak, üniversiteye başlamak konuları belki etrafınızda ya da hayatınızda bu enerji size temas etmiş olabilir görünüyor. Daha böyle kendi bilgi böyle deneyim, biraz da böyle işi bilenden yardım almak diyelim yani bir konuda da. Onun da yardımını alabilir ama kendi bilginizle de yola devam edeceksiniz görünüyor. Bu enerji aralığın ilk haftasına kadar devam edecek sizde. Yeni başladığınız aralığın ilk haftasına kadar devam eden enerjilerle telefon trafiğiniz hiç susmayacak. Yeni aşk hikayesi, yeni başlangıçlar, yeni atılımlar, yeni yollar, yeni işler olabilir sizin açınızdan. Çok güzel haberler alabilirsiniz. Beklediğiniz haberler varsa bir anda mail trafiği, mesaj trafiği, telefon trafiği, çok güzel konuşmalar hayatınıza akıp gelebilir görünüyor bu iki hafta boyunca da.
Hislerde ve sezgilerde kuvvetlenme, özellikle bazılarınızda dişil enerjinin fazlasıyla yükselmesi, duygularınızda artış, adaletli yaklaşış, bir şekilde diyeceksiniz ki benim hissettiklerim de doğruymuş. Her şey belli oldu ve netliğe kavuştu aslında hayatımda. Ben de bunu anladım şu anda. İşte varsa var, yoksa yok konumu orada gelecek. Bir taraftan da diyeceksin ki hayatımla ilgili olarak geleceği çok merak ediyorum ya. Yani gelecekte ne olacak acaba benim hayatımda? Ya da bu durum netleşecek mi dediğim bazı konular var. Ama içine doğan, rüyasını gördüğün durumlar var. İşte bunlarla da hayatına yön verebilirsin biraz biraz sen açıkçası. Merak ettiğin başka bir şey varsa tabii ki burada bana da danışabilirsin. Ayrıca bazılarınız için çok saf temiz duyguların tekrar piyasaya çıkışı diyebiliriz. Yeni aşklar, böyle güzel sıfırdan aşklar da doğabilir hayatınızda. Ve siz kendinizi daha hafiflemiş hissedebilirsiniz açıkçası. Spiritüel enerjiler üzerinizde olacak. Bu da demek oluyor ki iç sesi dinleyin, rüyalara, rehber rüyalara dikkat edin. Güzel haberler alacaksınız hayatınızda. Kaderinizi belirleme ile alakalı, yani yön vermek değil de sanki bir şans vermek diyelim. Hani kadere tekrar bir şans verme durumları da bazılarınız için oluşabilir. Duygularda bir artış, coşma yaşayabilirsiniz ama bu libido anlamında değil. Daha böyle duygusal, güzel, kalıcı duygular arayışı içerisine girebilirsiniz. Ama önce böyle sanki kendi kabuğunuza çekilip sonra açılma eylemi içerisine geçeceksiniz. Evet sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, ay burcu oğlaklar, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde. Her zaman ne diyorum? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle güzel aşklar, yeni başlangıçlar, iyi para gelirleri ve cesaret şeklinde yeni yola girişlerle ilgili elde edeceğiniz güzel taçlanmış zaferler diliyorum sizlere bu yeni haftada. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.